yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi iki Cumartesi günündeyiz arkadaşlar. Ben Korsikalı Hidir. Sesli Gazetemize hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz canım arkadaşlarım, kardeşlerim ve dostlarım? Sesli Gazete'nin antrosunda gerçekten bir şey söylemeyeceğim. Hadi sizler de çaylarınızı, çorbalarınızı alın gelin de hemen başlayalım. Kılıçdaroğlu'nun kaçış planı açıklamasının yankıları hala devam ediyor arkadaşlar. Her bir A K P'liden bir ses çıkıyor. Aman biz kaçmayız, aman biz mezar alırız, şöyle yaparız, böyle yaparız filan diye. Ümmetin lideri de bir açıklamada bulunmuş. Ümmetin lideri genelde böyle şeylere cevap vermeye tenezzül bile etmeyen bir adam. Buna cevap vermiş ama iki gün sonra, yani olayın üzerinden kırk sekiz saat geçmiş. kırk sekiz saat boyunca düşünmüş ben ne söyleyeyim filan diye. Söyleyeceği, yani tutturabileceği bir yerde yok. Kendisi de biliyor ne halt ettiğini. Cevap vermiş. Cevap vermeseymiş daha iyiymiş. Zaten açıklamasını görünce de cevap vermemiş. Onu da anlıyoruz. Diyor ki Cumhurbaşkanı'nın ailesini hedef alarak böyle bir süreci işletmek akıl kârı değildir diyor. Cumhurbaşkanı'nın ailesini hedef alınmıyor. Cumhurbaşkanı'nın ailesi, sen ve ailen zaten zanlısınız yani. Yani hedef alma gibi bir durum yok. Yahu adam her halükarda, her halükarda mağdur. Hem mağrur hem mağdur. Adam hırsızlığı yapıyor. Sen niye hırsızlık yapıyorsun? Niye bu paraları gönderiyorsun dediği zaman da ailem hedef alınıyor diyor. Ulan ailecek yapıyorsunuz hırsızlığı zaten. Dürük. Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Mehmet Uçum. <laughs> Mehmet Uçum. Tanımıyorum etmiyorum vallahi, o kadar çok danışmanı var ki hiçbirimiz bilmiyoruz. Eminim siz de bilmiyorsunuzdur bu adamın kim olduğunu. Mehmet Uçum diye bir adam. Bu adam da çıkmış demiş ki ben solcu bir adamım. Solcu bir adammış. Cumhurbaşkanı danışmanı. Evet, Abdülkadir Selvi de Alevi bir gazeteci normalde ama bu işler öyle olmuyor. Ee, Atatürk benim kırmızı çizgimdir. E, yeni anayasada laiklik ve Atatürk üzerine kurulacak demiş. Ya biz hallederiz diyor yani. Atatürk, laiklik falan böyle şeyleri dert etmeyin. Siz bizi yine iki bin yirmi üçte seçin. Atatürk'tür, laikliktir, ne isterseniz olur yani. Ama bizi bir seçin yani. Bu işlerin öyle olduğunu zannediyor herife bak. Ne güzel, ben solcuyum, ben bilmem neciyim, Atatürkçüyüm, şucuyum, bucuyum. Sanki işler düzelecek. Öyle değil yani bu işler. Sosyal medyada şöyle bir fotoğraf vardı. <laughs> Bunu tabii herkes paylaştı. Yani bayağı bir paylaşan gördüm. Ee, Ümmetinin liderinin yeğeni arkadaşlar Fatih Erdoğan Amerika'da bir sarı bir Lamborghini, Lamborghini artık nasıl söyleniyorsa, onun içerisinde poz veriyor. Bu kadar Amerika'ya giden paralar nereden gidiyor, niye gidiyor, bunların sorgulandığı bir dönemde bu gerizekalı da böyle bir poz ver, vermiş yani. Ulan sen Ne yaptın da, ne kadar süredir oradasın da altına bir Lamborghini çekebilecek kadar para kazandın? Tabii yani orada ne kadar bulunduğu değil, kimin yeğeninin olduğu daha önemli. İşlerine geldikleri zaman işte Amerikan, işte dış güçler, Avrupa'nın uşağı, Batı'nın uşağı falan demeyi biliyorlar. Fatih Erdoğan gibi yeğeni, pek çok kimsenin tanımadığı bir adamın yeğeni bile, e, yani adamdan bahsediyorum pek çok kimsenin tanımadığı derken, o bile hayatına Amerika'da devam ediyor. Yani bu adamlar kaçmayacak yani. Böyle bir mantık var mı? Yani bu bile oraya gittiğine göre dayısının, artık kimse amcası mıdır nedir, onun yönettiği ülkede bu yaşadıklarını yaşayamayacağını bildiği için Amerika'ya gitmiş. Yani onlar kaçmayacak ama bu bile kaçmış. Rasim Ozan Kütahyalı, bu geçen ne kadar kötüydü ya bu Fenerbahçe Başkanı ile filan, bildiğin kahve ya, değil mi? O muhabbetler filan, Allah'ım nedir öyle kahve ya, seviye bu, ülkenin seviyesi bu. Daha doğrusu kahvede konuşulan muhabbetin bir seviyesi vardı ülkede. İşte sokak röportajlarıyla bunlar daha çok açığa çıktı günümüz Türkiye'sinde. Bu seviyeyi, yerlerde sürünen bu seviyeyi A K P'liler çıkarttılar, en yukarıya koydular. Yani seviyesizlik artık Türkiye'nin standardı oldu A K P sayesinde. Zaten bu, bu herifin sunduğu, bu katıldığı işte şeyde programda biliyorsunuz bir ayıldı, bayıldı, yok birisi sinek yuttu, yaladı falan, böyle garip garip şeyler oluyor arkadaşlar. Ee, neyse konu o değil. Bu adam şey demiş, Ayşenur Arslan'ı, Halk T V'de galiba sunucu, gazeteci, hapse atıyorlardı, biz devreye girdik. Özrü kabahatinden beter. Yani şimdi hukuk bağımsızdır, bilmem nedir, yargı bağımsızdır filan diyorsun. Biz devreye girdik diyor. Ricacı olmuşlar yani güya. Uğur Dündar yirmi sekiz Şubat soruşturmasından korkuyordu. Bizi aradı. Bizim sayemizde gözaltına alınmaktan, tutuklanmaktan kurtuldular filan diyor. Bunun, bunun üzerine hadi bu böyle bir zevzeklik yapıyor da Rezalet Bakanı Yozgat'ın Bozeşe'ye de çıkıp bu, bu gerizekalı gerizekalı konuşuyor. Yok böyle bir şey ya filan da demiyor ha. Akıllarına da gelmiyor bunların. Yani işte Fatih Tezcan'dır, bu Rasim Ozan Kütahyalı'dır, Cem Küçük'tür filan, bunlar da hepsi aynı kalibre biliyorsunuz. Yani rica minnet üzerine işte adamlar yok şeye girmiyor, hapse girmiyorlar, gözaltına alınmıyorlar filan. Ya normal bir ülkede böyle bir sıradan seviyesiz kıçı kırık bir adamın çıkıp böyle bir şey söylemesi, aman Allah'ım, ben o, o ülkenin Adalet Bakanı'nın başına gelecekleri düşünemiyorum bile. Ayşenur Arslan da bir açıklama yapmış. Ben onlardan böyle bir şey isteyeceğime hapiste yatmayı tercih ederim falan diye.
Yani bu çok konuşulur bir konu aslında. Mesela Fransa'da böyle bir şey olsa bunun üzerine giderler yani. Hiç, <laughs> hiç yani Türkiye'deki rezillikler silsilesi içerisinde kaybolup gidiyor. Sadat'ın kurucularından Ersan Ergür açık açık konuştu. Vatanı sandıkta teslim etmeyiz. E biliyoruz onu. E biliyoruz, onun için hep burada söylüyoruz zaten, vatanı sandıkta teslim etmeyeceksiniz. Kaybetseniz bile, yani vatan dediğiniz o şey neyse koltuğunuz, yani vatan koltuk eşittir koltuk. E zaten kaybetseniz bile o ülkede artık ya iç savaş çıkartacaksınız ya başka bir ülkeyle dış savaş çıkartacaksınız. Olağanüstü hal ilan edip yine o koltukta oturmaya devam edeceksiniz. Buna itiraz edenleri bu sefer topyekün hapislerde süründüreceksiniz, gözaltına alacaksınız falan. Bunlar zaten e, programımızda olan şeyler. Bizim de aşağı yukarı tahmin ettiğimiz şeyler zaten. Kendisi de açık açık söylemiş bunu. Aba altından sopa da göstermiyorlar artık. Ha. Bazen hani diyoruz böyle aba altından sopa gösteriyorlar diye de yani bu artık aba altından sopa gösterme de değil yani. Ne olacağı belli zaten. Sadat bugünler için var zaten. Bilal olan diyor ki büyük hedefleri önümüze koyarak bugünlere geldik demiş. Tam bir başarı öyküsü. Bildiğiniz gibi değil. Ama büyük hedefleri önünüze koyarak değil, aynı zamanda Mehmet Cengiz'in dediği gibi milletin hına koyarak da bugünlere geldiniz. Bu herif olmasa Türkiye'de okçuluk sporunun hali nice olur düşündünüz mü? Adam ok atmayı beceremiyor ama o atmayı beceremediği okların hepsi ne hikmetse hedefi tutturuyor tam on ikiden ya. Sıfırlaya sıfırlaya bugünlere geldiler adamlar. Küçücük bir yüzükten nasıl bir hedef koymuşlarsa önlerine, küçücük bir yüzükten koskoca bir gemi filosuna ulaştı adamlar ya. Varrank, Böcekçi Varrank demiş ki ben uzaya gidemem. Gidemem. Niye? Klostrofobim var benim demiş. Ha, yani klostrofobin olmasa gidersin. Öyle mi? Yani bir tek o eksik yani. Olmasa gidersin. Mehmet Metiner, Erdoğan kaçacak olsaydı on beş Temmuz gecesi kaçardı. Kendi yaptığı darbeden mi kaçacak ulan? Dingil. Adam darbeyi kendisi yapıyor. Niye kaçsın darbeden? Enteresan, güzel bir haber. Bazen yani şu habere bakıyorum. Ondan sonra acaba iki saat sonra bu haber silinecek mi? Veya iki saat sonra bu haber yanlışmış, bunu işte temize götürdüler, itiraz ettiler, şudur budur olacak mı diye. Müebbet hapis, hapis cezası alan askeri öğrencilerin bir kısmına tahliye verilmiş arkadaşlar. Karar bozulmuş. Tekrar yargılanacaklarmış. Tabii tetikçi Fatih Tezcanlar, Cem Küçükler hemen tweet atmışlar. Olur mu böyle şey bilmem ne filan diye. Yani seviniyoruz tabii, insanlar seviniyor böyle şeye. Sonra da niye sevindiğimizi düşünüyorum. Yahu adam zaten Yani bir insan olarak hakkı olan özgürlüğüne haksız bir şekilde tutsak olmuş adam bu tutsaklığından salıverilmiş ve biz buna seviniyoruz. Lan zaten adamın dışarıda olması gerekiyor. Zaten adam suçsuz. Ve biz suçsuz adamın hapisten çıkmasına seviniyoruz. Sevinir olduk yani. Bu da bu, bu da çok şey ya, tuhaf bir şey. Zaten adamlar beş altı yıldır hapisteler, olmamaları gerekiyordu gençliklerinin baharında. Boğaziçi'nin kayyım rektörü Naci İnci ülkenin tek matematik araştırma merkezini kapattı. İyi yapmış ya. İyi yapmış. Bence iyi yapmış. Yani bir tane matematik merkeziyle zaten nereye gelebilirsin? Bunun yerine bence e, şey Millet Kıraathanesi falan açılması bence A K P Türkiye'sine en uygun davranış olur diye düşünüyorum. Öyle matematikle, araştırmayla falan. Ama işte altı ay sonra da uzaya gideceğiz. O da tabii büyük bir tezat oluyor ama mühim değil, mühim değil. Kapatsınlar bence. Hatta üniversitelerin hepsini kapatsınlar Türkiye'de. Hakan Ural. Ya ne kadar çok çıkıyor bu adam, değil mi? Z kuşağı oy kullanmamalı. Ülkede siyasetle bir alakan yok. Ülkenin geçmişini bilmiyorsun. Bu ülkenin nelerle mücadele ettiğini bilmiyorsun ama oy atıyorsun. Çok üzücü ve ürkütücü değil mi bu? Yahu demiş. Ya şimdi bu adamın oyuyla benim oyum bir mi demek isterdim yani tabii. Şimdi ama bu herifin unuttuğu bir şey var. O Z kuşağı dediği siyasetle iç içe aslında. Bunun haberi yok bunun. Siyasetle iç içe o Z kuşağı. Çünkü doğduğundan beri tek bir adamın rejimini gördü. Doğarken zaten borçlu doğdu adam. Doğarken borçlu doğdu. İşte eğitimde fırsat eşitliğinden faydalanamadı. Üniversiteyi kazandı, gidemedi, imkan olmadı, gidemedi. Üniversiteyi bitirdi, işte K P S S'den giremedi çünkü çok pahalıydı. K P S S'ye girdi, dereceye girdi, mülakatta elendi. Ulan bu Z kuşağı zaten siyasetle iç içe. Yani siyasetten en çok etkilenen, yani A K P'nin siyasetinden en çok etkilenen zaten Z kuşağı. Hatta sadece Z kuşağına falan oy kullandırılabilir. Bak ben buna hemfikirim. Mesela yirmi beş yaş üstü oy kullanmasın Türkiye'de. Gerçekten. Ümit Özdağ'dan ilginç bir çıkış geldi. Diyor ki Sadat'ın başındaki Adnan Tanrıverdi diye bir herif var biliyorsunuz. Beni A K P'li vekil sanıp açık açık konuştu. A K P'li vekil karıştırılıyorsun ama yani bazen A K P'li misin değil misin biz de karıştırıyoruz, normal bir şey bu. Ama tabii burada demek istediği yani A K P'li, ya benim bir işim yoktu, ben ona bu grubun içine karışmıştım, beni A K P'li vekil sanıp işte konuşurken konuşmalara şahit oldum gibi bir mana çıkıyor sanki.
Adam şunları anlatmış. on beş Temmuz öncesinde askeri birlikleri ele geçirmek için çalışma yaptıklarını söyledi. E peki bunu niye altı yıl sonra söylüyorsun? Peki altı yıl boyunca o ülkede yüz binlerce insan darbeye karıştıkları için, ki darbeyle alakaları olmamasına rağmen yüz binlerce insan ve aileleri bundan mağdur olmuş, hapislerde çürümüş, kimileri öldürülmüş, işkence görmüş ve sen şimdi bunu çıkıp söylüyorsun yani. Ne demek istiyorsun? Niye peki çok namuslu bir adamsın? altı yıl niye bekledin? Peki bunları söylerken aslında darbenin e, gerçek yüzü işte bunlar yapmadılar, aslında bunlar yaptılarsa eğer niye bunu çıkıp söylemiyorsun? Açık açık hala böyle etrafından dolanıyorsunuz bazı şeylerin. Bunlar birbirlerinin çıkarlarına dokundukça böyle yavaş yavaş itiraf etmeye başlayacaklar. Yavaş yavaş itiraf etmeye başlayacaklar. Biz de biliyoruz on beş Temmuz'u kimin yaptığını. A K P'liler de çok iyi biliyor. Muhalifler de aslında Türkiye'de muhalif partiler de on beş Temmuz'u kimin yaptığını çok iyi biliyorlar. Ama işte kim bakalım ilk önce söyleyecek. İşte Ümit Özdağ gibi ara sıra böyle değişik partilerden çıkıp söyleyenler oluyor yani. altı yıl geçmiş adam bunu söylüyor ya. Hümmetinin lideri yine konuşmaya başlamış. Ben bir iki tanesini gördüm. Muhtemelen Sesli Gazete'yi çekip bitirdikten sonra hala aynı yerdeki konuşmanın devamına ait şeyleri, haberleri göreceğiz. Birileri çıkıp aç kaldık diyor. Ya vicdansızlık yapma ya. Bunun böyle bir ya demeleri var ya. Ya vicdansızlık yapma ya. Ne aç kaldın ya. Aç kalan falan yok ya. Diyor. Ümmetinin lideri, daha önce de burada çok söyledik. Tok açın halinden anlamaz. Sanıyor ki Türkiye'de herkes bir sarayda yaşıyor kendisi gibi. Ve bu sarayında istediği zaman manda yoğurdunun içine yulaf ezmesi katıp Medine hurması katarak yediğini filan zannediyor. Aç kalmadın. Aç kalmamanın kriteri ne buna göre şimdi diye sorsan, peki niye aç kalmadığını söylüyorsun bunun desen, e çünkü cebinde telefonu var der. Veya o gün ekmek alabilmiş der. Vatandaşın ekmek alabilmesini, o gün karnını doyurabilmesini aç kalmamak olarak yorumluyor. Bunun açlık kriteri bu. Oysa ki tüm uluslararası kriterlere göre açlık kriteri, fakirlik kriteri bellidir. İşte bir adamın işte eğitimi için, işte çocuğunun üzerine alabileceği kılık kıyafetinden tut da yapacağı senedeki iki günlük tatili vesaire bir sürü şey, iki seferlik işte yaz kış tatili ve bir sürü kriter vardır arkadaşlar. Bu, bunda öyle bir şey yok. İşte bu o sizin sokak röportajlarında gördüğünüz, gördüğümüz işte çıkart telefonunu göster diyen dayılar var ya, onun zihniyeti. Onların, o dayıların cesareti buradan geliyor. Şimdi bu adam aç kalmadın diyor. Yani oysa ki işte dört bin iki yüz elli lira maaş veriyor. dört bin iki yüz elli lira asgari ücret alırken e, alım gücü Bir yerde iki bin sekiz yüz lira alırken alım gücü daha fazlaymış. Emeklileri zaten saymıyoruz bile, ölmüşler, bitmişler. Yani o adam o gün ekmek yiyorsa, bir yarım ekmek peynir, zeytin yiyorsa ümmetinin liderine göre aç kalmadın. Kafa bu, bu adamda. Ulan Türkiye'de açlık sınırı, fakirlik sınırı, bunları her gün haberlerde görüyoruz yani. Yani insanlar dolmuşa binmemek için, otobüse binmemek için yürüyen insanlar var. Yani işte pazarlarda akşam pazarı olsun dağılsın da şu yere dökülen elmayı armudu toplayalım diyen insanlar var yani. Buna göre işte o elmayı yiyorsun ya sen sokakta, işte şeyde, pazarda yere dökülen elmayı yiyorsun. O gün karnını doyuruyorsun. Buna göre aç kalmadın oluyor. Aç kalan falan yok. Var var, aç kalan var. Siz varsınız. Yani biz aslında sorun sizi doyuramıyoruz. Sizin o doymak bilmez açlığınız, sorun o. Kılıçdaroğlu tabii arada yeni bir tweet paylaşıyor. İşte ümmetinin liderinin demin dedi, ailemi hedef alıyorlar dedi. Parayı gönderen oğlun Bilal, alan kızın Esra, Amerika'dan kızı Esra parayı alıyor arkadaşlar. Ee, demin Bilal Oğlan'ın dediği işte önümüze büyük hedefler koyuyoruz dedi. Demek ki buymuş büyük hedefler. Ee, paraları sıfırlaya sıfırlaya geldiler ya bugünlere. Yani adam hiçbir şey değişmiyor. Sistem aynı. Parayı sıfırlarken de oğlu kızı vardı. Şimdi de hala işin ucunda, yolsuzluğun ucunda oğlu kızı var. Oradan gönderiyor, oradan alıyor filan. Son günlerde biliyorsunuz A K P'li kurumlar ve belediyeler tarafından iptal edilen onlarca konser, gösteri, tiyatro oyunu filan oldu. Bunların gerekçesi daha da komik. A K P resmi ağızlarla şunu diyor: biz bu konserlerin kamu güvenliğini sağlayamayız korkusu. Ulan bir konserin ne kamu güvenliğini sağlayamıyorsun? Yani bugüne kadar sağlanıyordu da bugün mü sağlanamıyor bu kamu güvenliği? Ne kadar enteresan bir şey. Veya şeydir, A K P'liler, şimdi polisler, İçişleri Bakanlığı filan. Yani biz şimdi bunlara ağız burun dalarız. Yani kendimizi zapt edemeyiz. Biz ondan korkuyoruz yani kamu güvenliği derken bunu kastediyor olabilirler. A K P mangalda kül bırakmıyor. A K P'den habersiz Orta Doğu'da yaprak kıpırdamıyor. A K P öyle bir istihbaratı var ki on dört yaşında bir çocuğun altı sene önce harp okulunda ankesörlü telefonla arandığını ve onda neler konuşulduğunu bile bile tahmin edebilecek kadar böyle mevzuya hakim ama kamu güvenliğini sağlayamıyor bir konserin. Enteresan. Ee, şimdi <laughs> Isparta'da en son işte bu, bu iptal edilen konserler, konserlerden bir tanesi de Melek Mosso'nun konseriydi. Isparta'da ahlaksızlığı özendirdi. Bu ahlaksızlığı özendirdiği gerekçesi de gayri resmi ağızlarla A K P'lerin yaptıkları aslında resmi açıklamalar. Şimdi işte vali diyor ki kamu güvenliğini sağlayamıyoruz ama vali çıkıp hani şey demiyor ya bunlar ahlaksızlıktır demiyor. A K P'li işte ilçe teşkilatı başkanı toplantı yapıyor, bunlar ahlaksızlığı özendiriyor ya filan yapıyorlar yani. Aslında A K P'nin resmi açıklamaları o gayri resmi olarak bildiğimiz açıklamalar. Ee, Isparta'da ahlaksızlığı özendirdiği gerekçesiyle konseri iptal edilen Melek Mosso'nun yerine Ahmet Özhan tabii ki değil, Seda Sayan sahne alacakmış arkadaşlar. Seda Sayan, Melek Mosso'nun yerine. Şimdi tabii e, Seda Sayan bir ahlak abidesi. Seda Sayan'ın Isparta'da sahne almasıyla birlikte muhtemelen Ispartalılar konserin akşamından itibaren beş vakit namaza başlayacaklar. Kesin, kesin o. Evet, ümmetinin lideri iki bin bir krizini hatırlatmış arkadaşlar konuşmasında. İşine gelen şeyleri çok iyi hatırlıyor ve hatırlatıyor. İşine gelmeyen şeyleri hatırlamıyor, hatırlatmıyor. iki bin bir krizinde yok diyor. Bu iki bin ikide geldi. Onu hemen hatırlatır. Bankalar battı. Kamu kaynakları hortumlandı. Ülkemizi tapuluk malı gibi gören seçkin zümre krizden nemalanırken on milyonlarca insanımız bir gecede fakirleşti. Bu e, iki bin on yedi iki bin on sekizde e, bir istatistik vardı. Avrupa Birliği, Avrupa Konseyi ülkeleri içerisinde e, gelir dağılımının en eşit olmayan şekilde dağıldığı ikinci ülke Sırbistan'dan sonra Türkiye, sonra Bulgaristan var. Muhtemelen e, Türkiye birinci sıraya çıkmıştır yani o iki bin on yediden iki bin on sekizden beri. iki bin ikiden beri A K P'nin başa geldiğinden beri Türkiye'de en zengin yüzde yirminin Türkiye gelirindeki payı yüzde yirmi sekizmiş. A K P'nin o döneminde, yani üzerinden on beş on altı yıl geçmiş, en zenginler daha da zenginleşmiş, o yüzde yirmi altı geliri yüzde kırklara çıkmış. A K P geldiğinde en fakir yüzde yirmi, Türkiye'nin en fakir yani en alt gelirli yüzde yirmi kısmı Türkiye ekonomisinde yüzde yirmi yediymiş. Bugün yüzde onlara düşmüş. Zengin daha çok zenginleşirken A K P döneminde fakir daha da fakirleşmiş. Ama bunları hatırlatmıyor, hatırlatmaz onları. Hiç işine gelmez öyle şeyler.
Ümmetinin lideri o işte Kılıçdaroğlu'nun iddialarına yanıt verdiği yerde konuşmasına devam ediyor. Kefenimizi giyerek çıktığımız bu kutlu yolculukta tehditlere, şantajlara boyun eğmedik. Kefenimizi giyerek ama yani yüz elli tane koruma aracı, bin beş yüz polis, altı kruvazör, yedi tank, dört helikopter de bizimle eşlik ediyordu. Yani sonuçta kutlu bir yürüyüş yani. Gelelim mi dediler, biz de gelin dedik yani o şekilde. Ben Cuma'ya bile öyle giderim yani. Ama kefenimizle gideriz yani hiçbir şeyden de korkmayız. Manadası dediler, oradan yüz elli bin lira ceza. Bu arada bu yalan, yalan şeyleri söylemeyi çok seviyor. Ya adam Abdülhamit'i idam etti bunlar diyen bir adam düşün. Abdülhamit'in idam et, edildiğini söyleyen bir adamdı bu yani. Daha neler neler burada sayamayız. Manadası belgeleriyle alakalı Kılıçdaroğlu'nun aldığı ceza Yargıtay tarafından iptal edilmişti. Yargıtay tarafından iptal edilmiş olması e, Manadası belgelerini dolaylı olarak kabulü manasına geliyor. Şimdi bu da tabii yalan bilgi veriyor burada. Manadası dediler, oradan yüz elli bin lira ceza. Yani bir de düşün, bütün hukuk senin elinde. Yargıtay'ından Danıştay'ına, Anayasa Mahkemesi'ne herkes, her şey senin elinde. Ona rağmen Yargıtay bunu bozmuş yani düşün. Ki zaten böyle bir ülkede bir maç yapıyorsun. Saha senin, stat senin, stadyumdaki bütün taraftarlar senin. Tek kale oynuyorsun. Kendi kaleni duvar örmüşsün. Hakemi satın almışsın, hakem senin, her şey senin. Ee, sonra da çıkıp Kılıçdaroğlu şu kadar cezaya mahkum oldu filan demek de bir tuhaf. yüz bin lira daha, ben de iki yüz elli bin T L'yi Türgev ve Ensar Vakfı'na verelim dedim. Hiç olmazsa Bay Kemal'in birkaç kuruşu da buralara nasip olsun filan. Yani haksızdan alıp aklınca haklıya veriyor. Bir de bunların bu Ensar, Türgev Vakfı filan savunmaları var ya. İşte bunlar vatana millete hizmettir filan. Ulan vatana millete hizmeti çok seviyorsunuz. Daha o kadar okulu kapattınız, bilmem neyi, kendi sevmediğiniz ne kadar kurum varsa onları kapattınız. Hastaneleri kapattılar bu adamlar ya. Hastaneleri kapattılar ülkede. Ee, onu bırak, işte bu geçen seneydi değil mi? İstanbul Büyükşehir Belediyesi, Ankara Büyükşehir Belediyesi halk ekmekten tut da işte banka hesabı açtılar, insanlar yardım yapıyordu oraya. Adamlar hesaplara çöktüler ya. Ya madem milletin çok yardım yapmasını istiyorsunuz, ne çöküyorsunuz hesaplara? Dertleri o değil. Dertleri sadece biz yapalım. Kimse bizden başka sempati kazanmasın yani. Sadece biz yapalım. Onlardan çalıp biz dağıtalım onları. Dertleri bu. Öyle vatan millet filan. Neyse arkadaşlar, bitsin Sesli Gazetemiz. Kendinize iyi bakın. Özgür olun, özgür kalın. Anlayışınızdan her türlü öpüyorum. Sağlık ve afiyetle canım dostlarım.